Günaydın, günaydın değerli izleyiciler. Gününüz hayırlı olsun. Herkese iyi sabahlar. Bugünkü yıkayacağımız çamaşırlar makineyi içinde göstereyim. Önceden koyduğum, üzerimize örtülen üç adet örtü. Ee, çok amaçlı örtü diyoruz biz. Siz ne diyorsunuz ben bilmiyorum. Bulunduğunuz şehirde, benim şehrimde bunlara çok amaçlı örtü diyorlar. Ee, gece uyurken bunlarla ört-, örtünüyoruz. Şimdi bugünkü kombinim Çiçeğim konsantre yumuşatıcı, sensitif hassas ciltler için uygundur ve Yumoş Lilium. Bunların ikisini yan yana kullanacağım. Yumoş sıvı deterjanım ve tabii ki de soda. Ve El Jardín del Paraíso. El Jardín del Paraíso artık bitiyor. Artık kendi gizli yaz karışımımı hazırlayacağım ama hazırlarken videoya çekmeyeceğim, üzgünüm. <laughs> Bana lütfen videoya çek diyenler olabilir ama bu gizli bir reçete olduğu için bu kralın reçetesi. O yüzden kral kendi özgün reçetesini kimseye vermiyor. Evet. Şimdi makinemi başlatayım, açayım. Makinemin deterjan gözüne ilk önce Yumoş sıvı deterjanı göz kararı olarak ekleyelim. Evet, yeterli. Yumoş sıvı deterjan ile işim bitti. Ve bu deterjandan ben çok memnunum. Ich bin sehr zufrieden. Ve toz deterjanım El Jardín del Paraíso. Böyle bakın içine de bitti. Programın pamuklu altmış. Bunlara kısa program versem de olur. Zaten durulama sayısını üçe çıkartacağım zaman program direkt olarak bir saat ellilere iki saatlere kadar çıkmış olacak. Start. Programı başlattım. Suyunu alırken çamaşır sodasını ekleyelim.
Bugünkü kombinimde universal deterjan kullanmadım. Universal deterjan yerine çamaşır sodasından destek alıyorum. Bol köpük ile yıkamamız başladı. Aslında bu örtüleri başka insanlar kırk derecede de yıkıyorlar. Ama içimiz rahat etmesi açısından ben altmış derecede yıkamayı tercih ediyorum.
Ve bir kullanıcıdan geçen gün bir yorum aldım. Benim hiç konuşmadığım bir videoma denk gelmiş. Bu videom Boşkay bin iki yüz Hasan kardeşim ile Kaan'ın benden istediği beyaz havluları yıkama videosuydu ama yoğun programında yıkama videosuydu. O videomda bir yorum yazmış bir hanımefendi. Şöyle yazmış, not da aldım kağıda. Anlamadım neden yazılmadı, bir de su ekleniyor, açıklasanıza, madem ses yok, konuşma yok, yazıyla açıklama yok, akıllı mı sandınız kendinizi? Ve şöyle yazmış, video dememiş, videoyu tamamen izlesin diye saçma bay bay yaptınız, saçma sapan bir final yaptınız, hiçbir şey anlamadım, biraz aptal yerine koydunuz, izlemem olur biter yazmış. Nasıl yıkandılar onu da göstermiyor makine. Bari bekledik bir de bay bay diyor, abone falan da olmam yazmış. Şerife Hanım, abone olmayın. Size abone olun diye yalvaran yok. Yorumda da size yazdım bunu. Umarım bu videoya denk gelirsiniz. İzlemem, ben izlemem diyenleri çok gördüm, öncelikle söyleyeyim. İzlemem deyip de sessiz sessiz benim videolarımı izleyenler ve dislike atanlar çok fazla var. Eminim onların kervanına sizin de katılacağınıza ben eminim. Sizden de bundan sonra dislike'lar bekliyorum. Hiç sorun değil. Ben sürekli konuşarak video çekmek zorunda değilim. Benim, benim videolarım nasıl söylesem konuşmadan bile anlayabilecek kadar güzel videolarım var. Siz anlayamıyorsanız o sizin probleminiz. Benim eklediğim deterjan miktarlarını, yumuşatıcılarım elbette görünüyor. Ben e, yumuşatıcılarımı göster göstermemek yapmıyorum. Deterjanlarımı saklamıyorum. Ne kadar miktarlarda koyduğumu, makinenin içine ne kadar çamaşır attığımı, nasıl e, yıkarken çekiyorum. Ve videolarıma da, konuşmadan çektiğim videolarıma da altyazı koymak zorunda da değilim. Siz istiyorsunuz diye altyazı koymak zorunda değilim. Bay bay yaptınız, saçma sapan bir final yaptınız, hiçbir şey an anlamadım yazmış. Bay bay, herkes bay bay yapıyor, herkes el sallıyor, ne olmuş yani? Saçma sapan, saçma sapansa size göre saçma saçma sapan. Bazı insanlara göre saçma sapan değil.
Yani lütfen boş boş yorumlar yazmayın. Ben inanıyorum ki e, bazı insanlar çevreleriyle, aileleriyle, bir yakınlarıyla e, ufak bir sürtüşme ya da tartışma yapıyorlar. Daha sonra biraz rahatlamak için internete giriyorlar, YouTube'u açıyorlar. Ve ne yapsak da başka insanlara böyle sataşsak da kendi içimizi böyle rahatlatsak, teskin etsek, e, teskin etmek için hani ne yapsak da böyle sataşsak insanlara kendi içimizi böyle rahatlatalım diye böyle yorumlar yazdığına ben inanıyorum. Ben böyle tahmin ediyorum. Eminim siz de bana böyle yaptınız. Buradan uyarıyorum. Bundan sonraki yorum yazacak olan insanlara da lütfen, lütfen Allah'ın adını veriyorum ki böyle yorumlar yazmayın. Siz başka insanlarla problem yaşayabilirsiniz, ailenizle problem yaşayabilirsiniz, eşinizle, çocuklarınızla, her kim neyse sorun yaşayabilirsiniz ama başka insanlardan hıncını çıkarmayın. Bu çok yanlış. Ve hani ve demiş ki nasıl yıkandılar onu da göstermiyor. Gösterdim ve yorumda da yazdım. Bir sonraki videomu açıp bakarsanız dedim, o beyaz havluların nasıl çıktığını görürsünüz dedim. Ama hala yani laftan anlamıyor. Hani o kadar böyle ısrarcı ki ve, ve o kadar ön yargılı ki işte sonradan yazmış, ben ön yargı yapmıyorum. Aslında birazcık böyle kurcalasa, e, ön yargı yapmasa, bir sonraki videoyu açsa ben onları, o havluları sepete çıkardığım e, zamanı görürdü. Hatta o sepeti bile ben ıslak mendille silmiştim. Evet sevgili izleyiciler, tekrar geriye döndüm. Acil bir işim çıktı, makinenin başından ayrılmak zorunda kaldım. Dediğim gibi hani baksaydı görürdü havluları çıkardığımı. Ayrıca sonucu da ben göstermek zorunda değilim. Neden ben sonucu gösteriyorum ki? Burası bir yıkama kanalı. Benim yaptığım kombinleri, deterjanları ben gösterdikten sonra mükemmel sonuçları her, elbette herkes alabilir. Mükemmel kokulu çamaşırlar, tertemiz çamaşırlar elbette herkes alabilir. İlla ki ben her çamaşırımın sonucunu ben göstermek zorunda değilim ya da makineyi baştan sona kadar e, makineyi izlettirme e, izlettiren YouTuber'lar gibi ben baştan sona kadar uzun uzun videolar ben çekmek zorunda değilim. Benim kanalım deterjan üzerine. Benim kanalımın formatı böyle.
Uzun uzun makineyi e, seyretmek isteyenler benim arkadaşlarımın videolarına bakabilirler. Mükemmel videoları olan, makineyi seyrettiren benim bir sürü arkadaşım var YouTuber. Onların videolarına hani, hani gidip bakabilirsiniz. Benim kanalımdan hoşlanmayan, benim videolarımı sevmeyen oraya bakabilirler onlara. Ve İsmail Deste adlı bir kişi benim koltuk örtülerini yıkadığım bir videoma, bordo koltuk örtülerini yıkadığım bir videoma sadece pis yazmış. Pis. Neye göre, kime göre, ne açıdan pis, hiçbir açıklama da yapmamış. Keşke açıklama yapsaymış. Yorum yazdım, bir daha da karşılık gelmedi. Yazdığım yorumu da bir kişi beğendi. <laughs> Eminim kendisi beğenmiştir. <laughs> Yazdığım yorumu da. Pis yazmış. Hayırdır, hayırdır İsmail Bey. Evime geldiniz, ben size kirli bir bardaktan bir şey mi ikram ettim? Evime geldiniz, benim evim, evim kirpas içinde mi gördünüz, gittiniz? Neye göre bu yorum? Tamamen rahatsız, tamamen rahatsız etmek için boş boş yorumlar. Hiç takmıyorum bile. Sadece buradan söylemek istedim. Keşke herkes benim kadar temiz olabilse. Keşke herkes bu çamaşırlarını böyle takıntı derecesinde yıkayabilse. Ben az kirli çamaşırları bile iki saat kadar yıkattıran insanım. Başka biri olsa kırk dakikada, otuz dakikada, on beş dakikada bile yıkar hemen serdirttirir o çamaşırları. Şimdi videomu ben biraz kapatayım. İçine su ekleyeceğim ve tekrar döneceğim. Evet, tekrar geriye döndüm. İlk makinemin içine suyunu koydum. Şimdi yumuşatıcımı makineye koyma zamanı. İlk kapak. Çiçeğim Sensitive. Şengül Dalkalaç Hanım, siz e, Romanya'da oturduğunuz için Lenor Sensitive kullanın. Size Lenor Sensitive öneririm ve Vernel Sensitive, Yumoş Sensitive olanı öneririm. Sizin ülkenizde Yumoş'un adı Coccolino. Coccolino Sensitive kullanın. Lenor Sensitive ve Vernel Sensitive. Bunların üçünü size öneririm.
Bu örtüler makineden çıktıklarında bebek gibi çıkacaklar. Şengül Hanım, siz de böyle yıkayabilirsiniz. Çocuklarınız, oğlunuz varsa oğlunun örtü, oğlunuzun örtülerini falan. Coccolino'nun mavisiyle Lenor'un sensitif olanını karıştırabilirsiniz. Ayrıca e, siyah çamaşırlara da bu karışım çok iyi gider. Kış, kış aylarında da çok iyi gider. Beyaz çamaşırlara da çok iyi gider. Beyaz çamaşırların daha ferah, kokulu seven insanlar sensitif yumuşatıcıyla Yumoş'un mavisini karıştırabilirler. Küçük erkek bebekleri olan hanımefendiler için de mükemmel bir kombin. Küçük erkek bebeklerin çamaşırlarına da Yumoş'un mavisi ve evinizde bulunan bir sensitif yumuşatıcı, A B C sensitif olabilir. Vernel Sensitive, Yumoş Sensitive, yabancı bir ülkede oturuyorsanız az önce de dediğim gibi Lenor Sensitive kullanabilirsiniz. İlla ki çiçeğimin sensitif olanını kullanmak zorunda değilsiniz. Bakın örneğin Talha kardeşim Otilia'nın Bilyonera şarkısına ikinci, ikinciliği hak olarak kazandı kendisine ve Yumoş'un mavisiyle A B C'nin sensitif olanını karıştırdı. Mükemmel bir kombinasyon yaptı. Ve bir kişi daha var. Beni Instagram'dan araştırmaya çalışmış. Instagram'dan istek atmaya çalışmış. Ve bana diyor ki neden beni beni kabul etmedin, neden reddettin gibi hesap, hesap soruyor bana. Bir kişinin Instagram hesabını paylaşmış, yorumlara yazmış. Gerçekten çok kızdım. Hem kızdım hem çok alındım. Bir kişinin Instagram hesabını YouTube gibi herkese açık, dünyaya açık bir platformda göstermek bence çok kötü bir şey.
İzin almadan, etmeden. Sonradan özür diledi kendisi ama olmuyor yani. Ben herkesi kendi gerçek Instagram hesabıma ben kabul etmek zorunda değilim. Ben kendimi e, gizlemek istiyorum. Herkese ben açık e, kendimi göstermek istemiyorum. Kendi fotoğraflarımı ben göstermek istemiyorum. Benim özel fotoğraflarım var. Ben zaten buradaki bütün herkesi eklemek istesem buradan zaten ben kendi Instagram hesabımın adını, soyadımı, Facebook hesabımı, Twitter hesabımı direkt söylerim yani. Hiç sorun olmazdı. Ama ben gizli olmak istiyorum. Ve buna da saygı duyulmasını istiyorum karşı taraftan. Ve şöyle düşünsenize herkesi eklediğimi. Bir anda Instagram'ımı açtığımda ve aktif olarak göründüğünde hadi herkes hüra, herkes Serkan Vatansever şu an aktif görünüyor, açık görünüyor. Hadi hepimiz mesaj atalım, hadi bakalım biz sorular soralım, bize cevaplar yazsın, onunla sohbet etmeye çalışalım. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Ben, benim de bir özel hayatım var, benim de bir yaşantım var. Sürekli YouTube'a ben vakit ayıramam. Benim de yapacağım işlerim var. Evde olsam bile o kadar vakit ayıramam YouTube'a. Instagram'ımı da zaten ben çok fazla aktif olarak kullanmıyorum. Onun için herkese vakit ayıramam. Bu böyle bilinsin. Lütfen istek atanlar da bana alınmasınlar kabul et- etmediğim için.
Sadece zaten birkaç kişiyi ben Instagram'dan ekledim. Ben onlarla da fazla zaten fazla yani her gün her gün her gün sohbet etmiyorum. Sadece ek, ekliler bende. Makinenin şöyle bir sıcaklığına bakayım. Makinenin camı şu an ılık. Artık yavaş yavaş videomu kapatmalıyım. Söylemek istediklerimi söyledim. Umarım anlamışsınızdır. Bu yüzden Instagram'ımı fazla tanımadığım insanlara fazla açmak istemiyorum. Çünkü özel şahsıma ait bir Instagram'ım var. Lütfen o yüzden alınmanızı istemiyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinize buradan selamlar gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Takipte kalın, kanalıma abone olun, beğenin, yorumlar yazın. Yorumlar yazdığınızda zaten hepinize ben cevaplar yazıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciao.